Türkiye'ye karşı nerede bir cephe açılmışsa maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nden İP'ine, H D P'sinden diğer marjinal partilerine kadar hepsi içindedir. Hırslarına, nefislerine, egolarına, küçük heveslerine yenilmiş zillet partilerinin Türkiye'nin hem yönetim sistemiyle, hem milli birliğiyle, hem de istiklal davasıyla iflah olmaz meseleleri vardır ve maalesef gerçekler gün gibi meydandadır. Kılıçdaroğlu geçen hafta bir Yunan gazetesine demeç vermiş, yine çuvallamış, bulanık aklının dibindeki kalın tortuları göstermişti. Demiş ki, iktidara geldiğimizde Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı kuracağız. Neden savaşıyoruz? Sayın Kılıçdaroğlu, savaş nerededir? Savaşan kimdir? Terörle mücadeleye hayır diyen, Türk askerine hayır diyen, buna karşılık terör örgütlerine evet diyen yozlaşmış bir zihniyetin savaştan anladığı, savaşla kastettiği nedir? Irak'ın kuzeyinde icra edilmiş Pençe Harekatı kapsamında yedi ay içinde sekiz yüz otuz bir teröristin etkisiz hale getirilmesi, bin dört yüz yedi mağara ve sığınakların imhası Kılıçdaroğlu'nu rahatsız mı etmiştir? Mavi Vatan'daki dik duruşumuzla birlikte Libya, Irak ve Suriye'de barış ve istikrarın müdafasını yapmamız uykularını mı kaçırmıştır? Kırmızı listedeki terör elebaşlarını nokta operasyonlarla tasfiye etmemiz kabus mu yaşatmıştır? Türkiye düşmanlarıyla kucaklaşmak maksadıyla helalleşme sayfası açan Kılıçdaroğlu'nun dilinin altındaki bakla nedir? Yunan gazetesine Akdeniz ve Ege'deki egemenlik mücadelemizin haklılığını anlatmayan, Yunanistan'ın artan tahriklerine ve silahlanmasına tepki göstermeyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bir kez daha yanlışa gömülmüş, bir kez daha gayrimilli siyasetini deşifre etmiştir. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur, İşte Kılıçdaroğlu böylesi bir çıkmazın anaforundadır.